Arkadaşlar Yiğit'in kanalındayım aslında.
Şimdi başladı.
Aslında kendinin kanalında gibi giriş yaptım, pardon. Yiğit'imizin işi çıktı maalesef. Yiğit bu videoda olmayacak. Onun yerine videoyu ben çekeceğim. Videolar aksamasın diye. Bu videoda bir savaş yapacağız. Yiğit de balonu açtı. Çok uğraştı. Gece gündüz kastı. Ya kolay bir iş değil yani bunlar da. Biraz benim tavsiyemle biraz belediyesini kakaladı biraz ileri. Elması da iyi, durumu da iyi şu anda. Hiç sıkıntı yok yani. İnşallah böyle de devam eder diye düşünüyoruz. Ve başlıyoruz. Şimdi bizim adamlar tam eğitilmedi. Ondan önce Klan Savaşı'nda güzel bir yenilgi yaşadık. Arkadaşlar anlaşılmayan şu, ilk iki çok rahat alındı. Ama alttaki şu ve bunlar kırık kaldı. Buna Mesut arkadaşımız, buna da Melisa arkadaşımız saldırmış. İlk başta başlayalım. Love'u Recep Onur'un saldırısına. O zamana kadar adamımız da eğitilmiş. Ne yapmış? 3 ejder 28 biniciyle bir tane de barbar kralla salmış. Evet, hepsini buradan basacak tahminen ki içeriye girebilsinler diye. İçeriye girince havanı yıktıktan sonra büyük bir ihtimalle şifa atar diye tahmin ediyorum. Evet. Çünkü bütün hava savunması bütün savunma birimlerinin hepsi gitti 3 tanesi. Bütün savunma birimlerinin hepsi birinciye yöneldiği için biraz hızlandıralım isterseniz. Evet, 3 ejderi de bastı. Barbar Kral da şu altın madenlerin oradan basabilir diye tahmin ediyorum. Ya da şu kışlaların oradan basabilir diye tahmin ediyorum. Barbar Kral ne kadar öyle gidiyormuş ya. Ejder'e şifa attı da niye böyle bir şey yaptı? Ha, evet, gizli Tesla var, o yüzden öyle yapmış. Barbar Kral çok değişik yerden koymuş. Gizli Tesla'yı alabilsin diye tahminen. Şu anda ejderi ateş edebilecek hiçbir tuzak vesaire hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde de Barbar Kral da zaten gidiyor. Ejderler Barbar Kral'ı öldür. Keşke öyle bir şey olsaydı. Ejderler Barbar Kral'a gitseydi. Evet arkadaşlar, bu şekilde de çok güzel bir savaş yapmış oluyoruz. Ama işte şu Melisa ne yapmış, nasıl girmiş ona bakalım. Oh my god ya arkadaşlar, %95'te kalmış. Çok gereksiz bir savaş olmuş diye tahmin ediyorum. 35 tane büyücüyü ne yapacak? Allah Allah. Nereye koydu büyücüleri? Köşedeki inşaatçılara koydu.
Birisinde
Evet. Birisini de üst tarafa koydu. Evet, şimdi büyücüleri tetikçi taktiği etrafa dağıttı.
Böyle girmesi bence de yani anormal. Çünkü yani çok gereksiz bir saldırı olmuş diye tahmin ediyorum Melisa kardeşimize. Son seviye büyücü olsaydı alabilirdi. Ama şimdi büyücülerin seviyesi düşük. Aslında fazla da düşük değil. Ama yine de yani böyle girmesi doğru bir şey değil tabii ki de. Full büyücü. Çok saçma. Ya güçsüz olsa zevkine falan dersin, anlarım girer. Ama şöyle sesini biraz, evet. Evet, bu şekilde bir yıldızla. O değil, %95 hasar vermiş, ben ona yanıyorum. 2 yıldız vermemiş. Oyun ya. Ne yapacak ki şimdi? Ne öldürecek onu? Hiçbir şey öldüremez onu. Sadece okçu mu öldürmüş onu? Yok böyle bir şey ya. Sadece okçu ya. Bir okçu kulesi ya. Yaylı tuzak yok mu? Yaylı tuzak. İşte büyücüler fazla hasara dayanamıyor. Burada da onu görmüş olduk. Ay tekrar oynattım. Adamlarımız eğitilmemiş. Bu arada klanımıza bakalım dilerseniz. Klanımız Melisa 1. Mesut 2. Niyazi 3. Efe geldi yeni. Bu arkadaşımız da balona kadar açık. Seviyeleri yüksek. Sonra biz varız. Ben bugün bayağı bir kupa kastım. Zor oldu bayağı bir. Zaten YL yapacaklar. Bu arada benim kendi çarım da şu. Evet bu. Ama benim hakiki gerçek çarım da bu. Ama ben bunu kaybettim. Kuzenlerim sildi beni. Şeyimi. Ya abi kuzenlerim şimdi her gördüğümde dövesim geliyor ki dövüyorum da zaten. Şu profile baksanıza ya. Biniciye bastım. Biniciyi sildiler. Yok böyle bir şey. Bak. Barbar kral. Ya yanarım yanarım. İki ejderi bekledim, ona yanarım. Büyücüye deve onlara yanarım. O değil de en yandığım işim gittiği şey depoydu. İksir deposuydu. Çünkü arkadaşlar benim öfkeyi aşmam için hiç elimde bir engel kalmamıştı. Bir de klan kalem 3'tü. Evet, gece yarısı klanındaydım ben de. Evet, hala oradayım. Ama tabii ki de şeyim gittiği için maalesef yapamıyorum. Evet arkadaşlar, klan şeyimiz, pardon klan şeyimiz demişim ya. Şeyimiz arkadaşlar, ordu kampımız doldu. Belki diğer videoda da Yiğit yine şey yurt dışına şehir dışına çıkarsa yine aynı şekilde ben çekeceğim videoları öyle açacağım yani. Yani hepiniz diliyorsunuz ki Yiğit çeksin diye. Ama olamıyor yani. Bu arada arkadaşlar bundan sonra da şey videosu çekeceğiz.
Yine ben de olabilirim, bilmiyorum. Benim işim çıkarsa ben olamayabilirim. Şey çekebiliriz, şey videosu. Minecraft map serileri biliyorsunuz, onlar da çok heyecanlı oluyor. Bu arada ordu kampımız dolmuş. Ordu kampımızda 65 tane barbar, bir tane balon var. Balon 5 tane barbar yerini kaplıyor. Bir dakika arkadaşlar, bir hata. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir işim çıkmıştı, onu hallettim. Bu nasıl bir köy acaba? Nasıl bir köy? Evet arkadaşlar, buna girelim mi? Ki girebilir miyiz? Emin miyiz ki ya? Aslında girebiliriz gibi duruyor. Çünkü iksir toplayıcıları kenarda. Evet. Şeyleri de kenarda bu arada. Barbarlar. Ay, barbarlar nereden çıktı? Sondaslar dışarıda. O bizim işimizi görecek. Bayağı bir ganimet kasabilirim. Burada Yiğit'in çarında. Kendi çarında var arkadaşlar ama ben video çekmiyorum. Video çekmememin nedeninin birinde şeydir arkadaşlar. Mobizen'in olmaması, yani ben de cihazımla uygun değil Mobizen. O yüzden öyle bir sıkıntımız var. Biz bu arada bir tane yıldız aldık. Balonu koysam mı ki? Koyayım mı ki? Balonu şuradan basak büyücü alır ama. Şurası daha bir az hasar. Allah bir. Ya abi nasıl unuttum ben ya. Ya öf ya. Ya arkadaşlar top şeye gidiyordu. Balon topa gidiyordu. Pardon, ben onu çok acayip unuttum. Evet arkadaşlar, basıyoruz bunları. Çok derin bir nefes aldım. Ondan sonra demek hemen ardından yaptım böyle, neyse. Bu arada arkadaşlar Yiğit'in profilindeki okçu barbar vesaire ben bilmiyordum Yiğit'in profilini. Hepsi 2. Bayağı bir iyi. Bir de arkadaşlar benim şeyime bakalım isterseniz, çarıma. Bu arada Yiğit'e söyleyeyim, Klan Kalesi'ni 2 yapabiliriz. Onun da belli olsun ama Yiğit bana demişti topları falan bas demişti gitmeden önce. Onlarla uğraşacak diye tahmin ediyorum yine. Okçu Kulesi 4 ve yükseliyor. Yani şu 4 5 de oluyor bu yani. Niye 5 oluyor ki? 5 olmasaydı. <laughs> Neyse. Arkadaşlar dilerseniz bu videoyu burada bitirelim. Ama şu yıldız bonusunu yapmamızı istiyorsak devam edelim. Bence devam edelim mi?
Tamam. Bitirelim arkadaşlar çünkü hem zamanımız bayağı bir kısıtlı. Yani neyse, siz oraya bakmayın, çok uzun derin mesafeler. Yani kısacası arkadaşlar, Yiğit gelinceye kadar video biraz zor gelecek. Ben Yiğit'le görüşmem lazım. Yiğit'le şey yapabilmemiz için yani ne yapılacağı Clash hakkında. Çünkü bu oyun bildiğiniz gibi takip edilmediği sürece sıkıntılar olabiliyor. O yüzden yani Yiğit'e sormam lazım yine. Bunu da 3 yapabiliyoruz. Bunu da sorayım Yiğit'e. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı